Bu koordinasyon eksikliğiyle kardeşim bizim kazançlarımızda gözle görülür bir azalma oluyor. Bakın ben bunu bin defa Facebook hırsız gruplarına yazdım. Bütün bak bütün gruplara etiketledim, yazdım. Hatta öyle bir yazdım, yanlışlıkla E G M'yi de etiketlemişim. Bak geldiler aldılar beni boş yere. Arkadaşlar hırsızlar cemiyetimizle alak- alakalı bizim e, oluşturduğumuz bir o, Voltran grubu var kardeşim. Henüz olarak Voltran oluşturamadığımız için Ultran gruplarındayız. Böyle bir grubumuz var. Bu grubumuzla ilgili mahkemede bir davamız görülüyordu. Davayı kazandık. Suçlarımız düşürülecekti ki dava kağıtları çalındı. Şimdi dava kağıtlarını da biz kendimiz çalmış bulunduk. Yani işte bu iletişimsizlik ve koordinasyon eksikliğidir. Sırf bu yüzden bak başımıza geleni görüyorsunuz. Bakın tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir paraya ihtiyacımız var inşallah. Jiple geziyorum artık gördüğünüz gibi. Normal gezmeyi bıraktım çünkü diğer araba hız yapıyor. Tamam polisten kaçıyoruz ama polisler zaten bizi yakalama, yakalayamıyor polisler. Sağ olsunlar Kanal yedi görünmeyen asker gibi her türlü iğne deliğinde saklanabiliyoruz. Bir problem olmuyor ama kasası olmaz, olmamasından ötürü artık jiple dolaşmaya başladım. Şimdi hemen halledelim. Araba hırsızlığı seviye ikiyi açtım şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alarmı olan arabaları bundan sonra dızlayabiliyoruz inşallah. Artı olarak ha şunları da hallettim. Güçlü adam beş kilo ekledim artık bundan sonra.
Kol nasıl kol?
Salona gittim. Salona gittim kardeşim. Salonda vurdum sırt makinesine. beş kilo daha fazla artık hırsızlık yapabiliyorum. Spor sağlığa zarar, yararlıdır. Gördüğünüz gibi sporun insana para kazandırdığını da ben buradan bir bilir kişi olarak da buradan açıklamak istiyorum. Yani dolaylı olarak daha fazla şey çalabiliyorum. Kaslarım güçlü olduğu için daha fazla para kazanabiliyorum. Lan ne dört döndük lan biz burada böyle. Şimdi bugün artık e, biraz daha zengin muhitlerine gitme vaktimiz geldi. beş görev var tamamlamamız gereken. Nereden çıkacaktık? Ha. O görevleri de yavaştan alalım arkadaşlar. Çünkü o görevleri de es geçmeyelim. Mafyalara borcumuz var bildiğiniz gibi. Mafyalar bekliyor bu beş görevi yapmamı mafyalar söyledi. Ya bu hikayede mafyalara borcumuz olduğunu unutmamışızdır inşallah. Uzun zaman oldu ama. Ya bu arada bende Neon Bot drone yok muydu ya bundan? Allah Allah, ben bunu ne yaptım? Çaldırdım mı ben bunu ya? Neon Bot drone'u. Bende Flyby Light drone var. Allah Allah. Niye böyle oldu anlayamadım ya. Her neyse şimdi malları buraya bıraktık. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Bismillah çekelim gidelim. Yani her işin başı bismillah arkadaşlar. Hırsızlığa giderken bismillah çektiğime bakmayın yani. Anladınız değil mi? Alışkanlık olarak da. Bak şimdi şurası bu arada. Şuraya da girmemiz lazım. Bak burada bir kargo bölgesi var. Bak şuraya ben şunu bir koyayım, bir konuşalım dur. Şuraya bir bakayım ben ya. Gerçi buraya da arkadaşlar benim bu arada tipimde bir hırsız şekli var mı? Allah aşkına size soruyorum yani.
Vın bas gaza işte sana tas kafa.
Hırsızlık derecelendirmem bile üç yıldız. İnsanlar tipimden ötürü polisi arıyorlar. Yani bir mahalleye misafirliğe gitsem polisi arıyorlar ya. İnsanları dış görünüşüne göre yargılamayın kardeşim, bu nedir ya? Oğlum burada da A T M varmış lan. A, kargo dolabı. Bak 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 bak. Geçenlerde parkın içinde, bunlar zengin olduğu için tabii parkın üstüne kargo kodu bırakmışlar. Dur bir bakayım. Geçen bulmuştum ben o kodu. İnşallah buradadır. Heh, altı yüz seksen altı on bir. Hemen bir bakalım arkadaşlar. altı yüz seksen altı on bir. Ne geldi? Evet, gelen giden yok. Aha geldi geldi. Violet akıllı hoparlör geldi. Hoparlör. Tamam, sağlık olsun. A T M.
Ya gelmiş açılış olarak bunu da yapsak iyi olur ya. Bunun en sevdiğim işlerden bir tanesi ya. Bakın arkadaşlar üç yokmuş. bir buraya ama işte bak çok fazla zaman geçiriyoruz. dört ile beşi buraya alalım. Ben bu işi beceriyorum ya. biri de buraya alalım. altı da buraya koyalım. Bak şimdi nasıl yapıyorum. Bak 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 bak. Şak. dört iki doğru. altı yok. beş ile birin yeri de yanlış. Yani bunlar ikisinin yeri yanlış. altı yok. sekiz sekiz bakalım.
Kafaya bak! Boş!
Bu ne lan böyle, nasıl yanlış oldu ya? bir, beş, yedi, sekiz. Bu. sekiz, bir, beş. Ya oğlum. Bak birileri bize dalga geçiyor ha. Tamam bir ile beşin sırası yeri yanlış o zaman. Olur mu? Dur bakayım bir ile beş. Şak. Ya. Yani beni alın Silikon Vadisi'ne de ben gideyim de çalışayım ya. Vallahi gideyim de çalışayım ya. beş yüz dolar, bin beş yüz dolar A T M'ye bak. Fakir A T M'si arkadaşlar. Gerçekten ekonomik kriz baş göster. A T M'de bile para kalmamış ya. Ekonomik kriz herkesi vuruyor ya. Makine olup olmamanızın bile bir önemi yok. Şimdi Flybyte drone'umuzu hemen bir donanıyoruz. Bunda kamera şeyim var benim çünkü. Arkadaşlar kamerayı bir şak iptal ettim. Buraya girersek pürmüzle belki bir şeyler gö- ama bir kişi var içeride. Onun nerede olduğunu bir bakarsam ben bu arada daha kolay olabilir işlerimiz. İçeride mi lan o? Nerede geziyorsun dayı? Allah buradaymış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan çok rahat girer çıkarım buradan. Burada kapı var. Otomatik maymuncukla pürmüzü bir çakarım kardeş. Adamın ruhu bile duymaz, merak etmeyin. Bak inşallah güzel şeyler çıkar ya. Arkadaşlar pürmüzümüzü alıyoruz elimize. Bir diyorum ya, Master Chef Hasan, bir ben bu pürmüz işinde usta. Aa duyuyor adam ya.
Ne oluyor lan?
Anasını satayım duyuyor. Anasını satayım pürmüz sesli kalacak. Ben kaçıyorum. Tamam bırak. Allah Allah, üç yıldıza. Tank çağırın. Tank tank. Tank da gelsin. Böyle olmaz. Bir polis de gelmez. Helikopter tank da çağırın siz. Vallahi helikopter de geldi. <laughs> Dalga geçiyorduk. Allah'ın cezası helikopter çağırdı ya.
Kaçma, nereye gideceğim?
Aa, ah, ameliyat yerime geldi. Ameliyat yerim. Evet, baldırdan elektrik vermek ne zamandan beri kolluk kuvvetlerinin uyguladığı bir şeydir. Ben bunu insani mahkemelere götüreceğim. Hırsızız diye bizim de sigortamız, haklarımız var. Acıbadem hırsızlık check-up'ından yararlanıyorum lan ben senelik. Arkadaşlar çıkalım buradan. Bunlarla konuşulmaz. Ben vazgeçtim. Hoşgörüden vazgeçtim. Bunlara kardeşim hoşgörüyle davrandıkça gördüğünüz gibi adamlar bana bin voltaj verdiler kıçıma. O yüzden ben uzuyorum. Yapacak bir şey yok. Hırsız varsa hatta bunları da sökeyim de bunlar da kaçsın ya. Var mı hırsız içeride? Bu ne lan? Bir dakika bir dakika. Bu ne kardeşim? A, başlayacağım bu maymuncuklara ya. Yalnız biri gelirse çok kötü bir pozisyonda şu anda. Evet, maymuncuk bitti ya. Ben kaçıyorum neyse. Aa, bak yavaş bak ha. Ne oluyor abicim buna? Kardeş bir defol ya. Arkadaşlar en üst kattan çıkalım. Uğraşmayalım bence. Bunlar en üst katta kimse olmuyor. Burada bir anahtar falan vardı ama nerede olduğunu bulamadım. Dur bakayım. Bir dakika, belki anahtar vardır bende ya. Buradan direkt çıkmayı deneyeyim ben. Dur. Hah tamam güzel. Ulan karakolun anahtarını çalmışım lan. <laughs> Karakolun anahtarı bende duruyor. Benim evde duruyor lan. Şimdi ne yapıyoruz? Pürmüzün sesli çalıştığını artık öğreniyoruz. Evet, bu biraz biraz daha eğitim içerikli bir olay oldu. Pürmüz sesli çalışıyor. Ben onu anlayamadım. Öyle olduğunu anlayamadık. Şimdi bu arada arkadaşlar bak, aktif teklifim beş büyük eşya çal kardeşim. Onu yapmam lazım. Yavaştan gidelim. Hadi hadi artık gerçek bir hırsızlığa gidelim. Yeter. Yeter artık. Yeter. Ya bir son bir Madison sokağına da bakacağım ben bu arada ya. Bunların da arabaları kalmış olabilir. Bu hassizlerin de benden habersiz araba aldılarsa hemen bir müdahalede bulunmam gerekiyor. Çünkü bana herhangi bir bilgi gelmedi arabayla ilgili. Bir bakalım ya, arabaları var mı yok mu? Hurdalık burası. Adamın basketbol sahası var. Bunun, bunun da arabası yok. Kimin arabası olabilir burada? Şöyle büyük bir ev. Kim zengindir acaba ya? Bunların bunların garajı var da arabaları yok arkadaşlar. Ben çaldım bu arabayı. Nereden bakabiliriz olup olmadığını arabanın? Bunların kamerası vardır ha, kesin dikkat edelim. Ya buradan nereden bakarız ya? Dur bakayım. Arabanın bir tepesine çıkayım şuraya. Şöyle olmadı abicim. Bak şuradan görebilir miyiz? Bir dakika, drone ya, teknoloji diye bir şey var. Drone yollayalım. Oo! Arabayı çaldım. Aynı arabayı bir daha almışlar. Hadsizler. Aynı kaskodan araba almışlar. Şimdi onları cezalandıracağım. Durun. Onları cezalandıracağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Cezayı kesmeye geliyorum. Tam araba güzel ya. Oradan bir beş on bin dolar çıkar kesin. Arabamı park edip geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, geliyor. Bu nedir kardeşim ya? Kafalarına göre araba alıyorlar ya. Bana kimse mesaj atmadı ya. Hemen bir müdahalede bulunalım. Hemen bir müdahalede bulunalım. Nerede o araba? Hassizler. Bura, burasıydı. Burada kamera var mıydı ya? Arkadaşlar kamera var mıydı burada? Yok muydu? Ben de yanlış hatırlıyorum. Açalım da girmeyi deneyelim, olmadı kaçarız ya. Kapı zilini basıp kaçsam o da çok saçma olur. Ben bir gireyim. Kamera yok herhalde ya. Allah belanızı versin sizin ya. Bu ne kardeşim ya? Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir, bir, bir yıldız, bir yıldız. Allah Allah. Yani etraf çevrilmiş ya resmen ya. Dört bir yan çevrilmiş ya. Burada bu arada cinli bir park vardı, hatırlarsınız. Neresiydi orası? Cinli park var. Aa bak, bu kazılma yerleri var arkadaşlar. Bunları bak. Buraya bazen millet elektrikli diş fırçası çıkıyor yerin altından. <laughs> Bunlar bazen iyi oluyor. Bunlara kazmak lazım yani. İki kuruş para demeyin, geçmeyin. Ben kamera neredeydi orada hiç göremedim bu arada ha. Tekrar gideceğim oraya. O arabayı çalacağız. Yapacak bir şey yok. O araba bizim artık. Kamerayı saptayamadım gerçekten ya. İnanılmaz.
Ulan şerefsiz, herkes evinde sıcacık yatağın içinde yatıyor. Sen çıkmışsın dağ taş geziyorsun.
Oğlum sen salak mısın? Sen salak mısın ya? Ya polis... Oğlum ben dışarıdayım, dışarıdayım, dışarıda. Arkadaşlar ben size bunu anlattım değil mi? Tipimize göre yargılanıyoruz. Alt tarafı kafamda hırsız beresi var diye beni hırsızlıkla suçluyorlar. Alt tarafı elimde kardeşim Philips televizyon var diye evden çıkarken görüldüm diye. Bunlar tesadüfi şeylerdir. Evin kapısını kırıyorum diye beni hırsız sandılar. Bu insanların ne kadar acımasız olduğunun göstergesidir. Bakın nice insanlar gördüm ellerinde Philips televizyon yok. Nice Philips televizyonlar gördüm kimsenin ellerinde. <laughs> Girelim şuraya da bir bakalım bakalım nedir bu ya. O manyakla uğraşılmaz bu arada ya. Gidelim başka eve girelim vallahi. Bu arada arkadaşlar yan kesicilik de yapabiliriz ha. Bak yan kesicilik de yapmıyoruz biz ne zamandır ha. Yani milletin donundan cüzdanlarını da alabiliriz. Oo, A T M mi bu? Yok, kargo dolabı. Başka kargo şeyim yok ki. Neyse gireceğiz artık. Köpekle şey birisi çıkacak birazdan. Ben o sıra gireceğim bu eve. Bu eve niye girmeyi şey yaptım ki ben? O ne öyle ya? Polis mi o? Polis niye kaçıp koşup duruyor ya? Ben o arabayı çalacağım lan. İnat ettim lan. Hiç şimdi bak hiç şey yapmayacaktım. Telefon çalıyor. Başlayacağım şimdi, bir dakika, benim telefon çalıyor. Alo, kim bu ya? <laughs> Telefonu çaldırıyorlar ya. Adam nereden arıyor bu beni ya? Alo.
Alo.
Maymuncuk lazımmış telefonu açmak için. Allah Allah. Uuu, A T M var. Oğlum bu A T M'ye kesin kamera koymuşlardır ha. Vay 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 vay. Ben ben beni beni dallama mı sandınız lan? Arkadaşlar biz de şey değiliz, keriz değiliz yani, yanlış anlamayın. bir iki üç dört iki, bir, dört, üç. Bu da çok iyi oluyor ya. Bu arada beş yokmuş, altı vardır. iki ile dört tamam, bir, üç, altı. Yan, yerleri yanlış sadece. üçü buraya koyalım. biri buraya koyalım. altıyı buraya koyalım. Ee, altı ile yeri ayrı. altı burada, bir burada. Tamam. Bu kadar basit. Ver kardeş para. Oğlum sadece A T M çalsak zaten zengin olurmuşuz lan. Vay be. Arkadaşlar o evden o arabayı almamız lazım. Bak ben inat ettim. O arabayı alacağım. Arabada araba, arabada araba. Bak adam ikidir beni dış görünüşümle yargılıyor. Kimse de çıkıp adama bir şey demiyor. Yeter. Şimdi gidip o arabayı çalacağım. Bakalım beni hırsız olarak sandı. Bakalım sandıklarının gerçek çıkması adama nasıl bir tepki verdirecek. Te bu ev. Bak ya burada bak adama bak ya. Adam hırsız gelmesin diye kapıda oturuyor gecenin köründe. Ya arkadaşlar bakın yok mu şuradan girecek bir yer? Kamera var burada bir yerde, göremiyorum. Allah Allah, girmedim ki oğlum, salak mısın sen ya? Ya bu ay. Evet, cinli bölgeye de düşmüş bulunduk kaçarken. Bu cinli bölgeye her seferinde düşüyoruz. Ya böyle bir yer neye var? Belediye bunları niye toplatmıyor? Ya burada çocuklar oynuyor be kardeşim be. Ya, yani yazık be yani, yazık. Ya bu burada bir sıkıntı var. Buradan gidelim ya hadi ya. Vallahi gidelim, tamam istemiyorum ya. Gidelim ya araba. Maymuncuk alıp geliyorum ya vallahi. Arkadaşlar belli bir şey herhalde bir şey takılmış gibi oldu. Çünkü dikkat ettiyseniz eve girmiyorum bile. Yanından geçince adam koşturmaya başlıyor deli dana gibi. Hemen bir maymuncuk alacağız. Bayağı bir alalım. on tane alalım maymuncuk. Basit kilit levyem var mı benim? Levyem. Bir tane levye alalım. Casus kameraya gerek yok. Gürültülü telsiz. Bir tane daha alayım bundan, lazım oluyor. Yalnız adam resmen hasmım oldu ya. Sürekli adamın evine saldırıyorum ya. <laughs> Hak ediyor, hak ediyor. Vallahi hak ediyor. Sıkıntıyı bu arada anladınız değil mi arkadaşlar şimdi? Ben sıkıntıyı anladım bu arada. Yandaki evin kamerası bizi görüyor arkadaşlar. Bu diyor mu? Bunun evinde kamera var mı yok mu onu da bilmiyoruz da. Yüksek ihtimalle bu ev değil. Diğer evden bizi görüyorlar. Problem o yani. Ben yarım saattir diğer taraftan girmeye çalışıyorum. Şimdi bir gidelim. Ya burada da biri olmasa bu arada pürmüzle saldırırım buraya da. Bakayım nerede adam? Uzak bölgede falan. Allah belanı. Adam oradaymış. Uzak bölgede olsa pürmüzle saldırırım da. Burada bir yerde kamera var. Ya ben körüm. Tamam mı bak ya ben körüm. Görmüyorum ya kamerayı resmen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Burada bir yerde kamera var kardeşim. Burada bir casus kameram var. Yo. Az önce kameraya yakalandık. Bak kameraları yüksek yani şuralara falan koyuyorlar. Allah adam geldi. O manyak yine, o manyak yine başlar şimdi koşmaya. Geldi oraya oturdu bak, beni delirtecek şimdi bak. Aa, arabayla gitme sakın. Oğlum manyak mısın lan, arka kapıdan girdin, ön kapıdan geri girdin eve. Deli. Ya Allah Allah. Adam uyuyor. İki kişinin de nerede olduğu bilinmiyor bu arada. Bak şimdi uyuyacak şimdi. Uyudu. Bir tanesi çıktı oraya oturdu. Bekçi. Bekçi dünyayı koruyor. Vatan koruyor. Vatan vatan. Vatan koruyor bak.
Üzerinize afiyet, nöbet geçiriyorum.
Oraya oturdu. Şimdi birazdan bu da uyuyacak. O zaman girebiliriz. Şurada mı lan kamera yoksa? Yo. Allah Allah. Köşelerde olabilir mi? Yok. Ya burada oluyor kameraların çoğu ama burada da yok. Ağaca mağaca mı sakladınız lan? Ne yaptınız lan kamerayı? Arkadaşlar bir diğeri de uyusun da öyle gidelim. Bunlar biraz sıkıntılı insanlar. Aha burada bak bir atlama yeri koymuşlar buraya. Bir şey. Yüce Rabbim bir şey beni geri çekti.
Anasını satayım ya. Uçtum ya. Uçtum ya. Uçtum. Vallahi uçtum ya. Ya bu ne be kardeşim? Batista mısın? John Cena mısın? Arkeo çekiyorsun ya. Geliyor. Ne yapacağız şimdi abiciğim? Adam geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şanssızlık. Vallahi şanssızlık. Billahi şanssızlık. Uçtum ya. İşte bak şuraya bir girerse adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Tamamdır. Saklandı. Beni görmedi. Beni görmedi. Allah aşkına geri dön artık. Gelme artık. Bu camda kesinlikle şey yoktur. Panel yoktur. İmkanı yok. Bu kadar zengin değiller bunlar. Bu bunda panel olmaz. Çok iyi. Çok iyi. Tamamdır. İçerideyiz. Bu saatte garaja girmezler. Allah'ım sabır. Bu ne lan? Burada bir dolap var, ona da bakayım dur. Arkadaşlar manyak. Nereye geliyor bu manyak? Tamam, sıkıntı yok. Aha dolaba giriyorum. <laughs> Buraya gelmez ya herhalde deli. Tamamdır. E, uyuyacak. İkisi de uyumaya gidiyor. Çok güzel. otuz dolarımı da alayım şuradan bir. Harçlık olsun bana. Projektörü de alayım. Evde bir şeyler izleriz. Çok iyi. Bu arabayı daha önce çaldım. Adamlar gitmiş iki tane aynısından almış. Ne enayi adamlar var ya dünyada. Evet garajı şimdi. Şak şu birinci. Oğlum hangisi lan? Şu kırmızı. Kırmızı şu ya. Şu. Kırmızı gitti. Mavi. Mavi. Arkadaşlar garajı açtık. Ben gidiyorum. Arabanın kilidini de açıyorum. Ara, alarmı yoktur bu fakir arabası. Bu klasik arabalardan bir tanesi. Çok güzel bir araba. bir, iki, üç. Tamam. bir, iki, üç. Hadi bakalım görüşürüz. Bak gördün mü? Gördün mü? İnatlaştın. İnatlaştın, arabandan oldun. Gördün mü? Bak ben geldiğimde desen ki bir bak bu adamı o kadar nefret ediyorum ki bu adamdan dur. Bu adamdan o kadar nefret ediyorum ki dur. Bu adam beni iki kere ihbar etti bak. Bu adam beni iki kere ihbar etti bak. Vallahi billahi var ya bak adamın canını sıkma. O şerefsiz ya, ona hiç güvenmeyin bile yani. Arkadaşlar polis geliyor. Aa, arkamda polis arabası arkamdan geliyor. Adama çarptım diye polis peşime düştü. Bak burada saçmalık mesela. Böyle bir şey olmaz. Tamamdır, arabayı aldık bu arada, hayırlı olsun. Da iyi oldu ya vallahi. Şuradan çıkamam mı ya? Heh tamam güzel. Araba geldi. Araba geldi. Bu arabayı şu an sökmeyeceğim bu arada. En son sökeceğim. Yok mu bir araba daha çalmamız? He? O nereye gitti araba ya? Oğlum bak ya arkadaşlar arabayı çaldım da ne oldu? Ya gözünü seveyim ya. Arabayı çaldım. Ben arabayı getirirken arabanın ma yani tekerlerini mekerlerini çalmışlar ya. Oğlum ben çaldım bu arabayı ya. Aynı arabayı bir daha mı çaldım ben yoksa ya? Her neyse ya, yapacak bir şey yok. Gidelim. Eleman arabaya nasıl bir anlam yüklediyse adamın arabası geri döndü gerçekten. Helal mi almış? Tebrik ediyorum. Arkadaşlar arabayı koyalım. Bak şuraya girmeyi düşünüyorum. Burada garanti araba vardır, öyle söyleyeyim size. Garanti. Bundan sonra ben araba çalıcısıyım kardeşim. Araba araba. Araba dışında bir şeylerle ilgilenmek istemiyorum. Çünkü en iyi para arabada. Şak, şu kameradan kurtulduk. Güzel. Garajın önündeki kameradan kurtuldum. Şimdi garaja girersem bu iş tamam. Arabayı şuraya koyup üstünden atlasam mı acaba? Jipin aslında olabilir ya. Gecenin bir körü kimse de gelmez. Saat dört elli üç. Oradan girer çıkarız ya garaja girip. Ha? Dur bakın deneyelim. Arabayı yanaştıralım kardeşim. Arabanın oradan atlayalım. Ya ondan sonra adam da benim arabayı çalarsa? Ben ara adamın arabayı çaldıktan sonra gelip burada dura arabayı götürürse. Şerefsize polise veririm ki. Beni ilgilendirmez. Dur şimdi arabayı bir döndürelim. Bu olmadı. Döndür kardeş. Sıfır yanaş. Sıfır sıfır sıfır. Aa! yirmi beş dolarım gitti.
Şimdi şuradan bir bakıyoruz şöyle bir inceleme. Ee, başka bir kamera mamara yok. Ay, adamlar buraya evet engel koymuş. İçeride kaldık. İçeride kaldık, hayırlı uğurlu olsun. Araba var mı? Garajın girişi burada değil. Çok kötü bir... Oğlum bak oraya şey koymuşlar ya. Arkadaşlar sabahtan beşte geldik buraya ya. Çok kötü yerde geldik ya. Ya evin içinde üç kişi yaşıyor be kardeş be. Bu burada buraya gelinir mi bu saatte ya? Arkadaşlar adam ölmüş gibi yatıyor gördüğünüz gibi. Burası iç kapı. Oğlum. Oğlum geliyorlar. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Evet şu an merdivenden inecek. Beni görecek. Elime jopu alıyorum. Elime jopu aldım. üç kişi niye yaşıyor bunlar? Muz var burada, çok iyi. Arkadaşlar adam oraya oturdu girip. Lavaboda yüksek ihtimalle şu anda. Şu hackleme cep bilgisayarını buradan hacklemem lazım. Çok hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Hackledim kardeşim. Hackledim. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Gir garaja. Sizin ben yapacağınız iş. Tüp var. Bu tüpü şimdi ateş yakacağım burada bak. Evet. Arkadaşlar altın yazar kasa. Çok iyi. Çok iyi. Artı bir özel yetenek puanı kazandırdı. Eee kaldım ben burada şimdi. Ne olacak? Nasıl çıkacağız? Kepenki açıp koşayım ya. Vallahi. Ha? Yeşil, sarı, mavi. Kep kepenkleri açtım kardeşim. Aç kepengi. Beyefendi kepengi açar mısınız? Kepenk açılma, içeride kaldım. Ha, garaj şalteri. Arkadaşlar koşup kaçıyoruz ya. Bismillah. Tamam güzel. Güzel. Tamam çıktık. Valla şurası da çok önemli benim için ya. Harbiden. Buraya bir pürmüzle dalmam lazım benim ya. Burada bu arada gürültülü telsiz kullanabiliriz ya arkadaşlar. Adamı en böyle bir yere atarız. Ondan sonra pürmüzle saldırırız buraya ya. Şu kamerayı bir iptal edelim. Telsizle deneyebiliriz. Telsiz taktiğini deneyebiliriz. Bu sadece üstadların kullandığı bir tekniktir bu arada. İşe yaramama garantili. İşe yaraması imkansız. Ya bu adam bizi oradan duyar. Ben onun size garantisini vereyim. Adam kayıp, hayırlı olsun. Adam da beni arıyordur inşallah. Çok iyi oldu. Eleman burada ya. Arkadaşlar burayı alamayız bu şekilde. Arabasız adamı hiçbir hırsız sevmez. Ben buradan bu lafı da söylemiş. Adamın baksana şuraya, açmışız bırakmışız ya. Kapatmamış da daha enayi. Arkadaşlar şurada bir garaj daha buldum. Garajda ev. Blanco'nun evi bu zaten. Bu bildiğiniz gibi belalı bir ev. Bu Blanco'nun evindeki araba sanki zengin arabası mıydı? Yok, arabası var mıydı bunun ya? Blanco'nun arabası yok. Allah Allah ya. Vallahi billahi bu ne kardeşim ya? Garajlar açık geziyorlar. Bak buradan girsem ondan sonra bana laf edecekler. Ha buradan buradan böyle girsem şuradan şuraya. Hmm. Abi önüme kapıyı kapatma, gözünü seveyim ya. Ana. Yüce Rabbime şükür olsun ya. Hayatımda böyle bir şey gör. Adam gelirken kepenk kap kafama kapandı. İçeride kaldım. Bak adam geldi beni göremedi. Vay be. Neyse kime niyet kime kısmet oldu bu ama. Arkadaşlar şu saatte alayım ben, bana lazım oluyor. Ben gidiyorum kardeşim buradan. O zaman yan kesicilik zamanı, yapacak bir şey yok. Koşan adama yan kesicilik zamanı. Nasıl keseceğim ben bunu yandan? Oğlum ne yapıyorsun lan, adamı levyeyle saldıracaksın. Arkadaşlar hanım ablanın cüzdanı çalacağım. İzleyin şimdi. Evet şu anda gördü. Abla, abla, abla bu böyle yaparsan zaten bırak çalmayı, ben ülkeyi terk ederim. Sen elf misin, goblin misin sen ablacığım? Arkadaşlar bugün bir üzerimizde bir lanet var ya. Bugün burada bizim yüzümüz gülmüyor ya. Vallahi billahi. İnanılmaz bir olay bu ya.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Polis abi bir gelme de şunu bir alayım. Gözünü seveyim, nasıl koşuyorsun sen ya? Ya sen Survivor Cumali misin sen? Bu nasıl koş ya? Arkadaşlar bugün ooo saklı eşya yüz dolar aldım bak. Arkadaşlar burada da bir iş var bu arada. Altın geyiği tarif et işi. iki bin dolarlık bir iş var burada ya.
Bunu da yapsak mı, ne yapsak ya? Dallamaya bak, buraya merdiven koymuş. Gel de şimdi sinirlenme. Dur bir dakika, kamera var, kamera var, kamera var, kamera, kamera, kamera var. Dallama, girilmez öyle her yere. Oo, eve bak, eve, eve, eve. Altın geyik ufacıktı, küçüktü, ufacıktı. Selamünaleyküm. Hoş geldik. E, dekoratif vazo, süper televizyon. Bunları alıyorum abi. Hakkını helal et. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Süper televizyonu aldım abi. Yalnız şimdi bunları falan al. Bak bunu da ver ha. Ben PES oynayacağım kardeş. Arkadaşlar bunları aldık da bu geyiği işini ben nasıl kıracağım kardeşim? Adamın gaz dedektörü var evde ya. Bu geyiği kıracağım da nasıl kaçacağım ben? Kaçacak hiçbir yer yok ki. Çıkamam ki buradan dışarı. Yani içeride kalırız. Bu sandalyeyle olmaz bu iş. Bakayım şöyle bir. Şurada da kamera var, olmaz. Nereden çıkacağız? Çok tehlikeli. Önce çıkış rotasını belirlememiz lazım. Ondan sonra kıracağız. Yani adam jopla saldırıyor çünkü. Bu adam da normal bir adam değil ki. Konuşup anlaşasın. Uuu, yatak odası. Buraya da girelim ya. Modem. Çok iyi. Başka? Violet akıllı hoparlör. Topla topla. Uuu, mavi gitar. En sevdiğim. Yani arkadaşlar planı doğru yapmamız lazım. Şurada da bir kamera var. Ön kapıyı izleyen. Kapıyı açacağız. Tamam mı? Camdan girip kaçacağız. Bu iş zaten kaçmalı bir iş. Bu işi kaçmadan yapamazsınız. Ben bu işin piriyim. Ben bile kaçmak zorundayım, öyle söyleyeyim size. Bu kamera... Oha ya. Evet, bu kamera devre dışı bırakılmayan kameralardan. İmkanı yok. İmkanı yok. Varmış lan imkanı. Bu nasıl bir kamera lan? Lan salak, kapıyı görmüyor lan kamera. Şimdi kapı yolunu açtım. Yalnız arkadaşlar bu ne ya? Bir problem var. <laughs> Taşıyamıyoruz <laughs> eşyaları. Kapıyı açtık da eşyaları taşıyamıyoruz ya. Oğlum çekil lan, ezeceğim ya. Nasıl olacak şimdi? Şöyle yapabilir miyiz acaba? Bir dakika. Sırt çantasını on dakika on kilo arttırır. Arttırırsa tamam, güzel. Arkadaşlar giriyoruz kapıdan geri. Ya da yok, diğer taraftan giriyoruz. Kapıyı açık bıraktım. Geyiğe kardeşim parendeyi bir çakıyoruz, tamam mı? Levye ile. Sonra koşarak kaçıyoruz. O ne ya? Oğlum beni korkutuyorsun ablacım. Ha geyikmiş o ya. Ben ben iyice delirmeye başladım ya herhalde. Bu iş beni delirtti ya. Allah abi orada. Tamamdır. Arkadaşlar buradan koşuyoruz. Tamam mı? Geyiğe bir çakacağım şimdi. Koşarak kaçacağım. Hadi bismillah. Tamam tamam. Hatta çok da sıkıntı olmadı. Alt tarafı geyik parçalandı. Abla bizi duymadı. Çok iyi. Çok iyi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Koş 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 koş. Koş. Koş geliyor, vallahi geliyor. <laughs> Jopla geliyor. Tamam güzel. iki bin dolar. Çok güzel. Paramı Allah levyeyle Allah Allah bırak.
Elindeki nedir oğlum?
Oğlum elimde levye var diye ben tesisatçıyım kardeş belki. Hayrola. Tamamdır arkadaşlar, bu görevi de yaptık. Bir araba çaldık. Bir de bak burada çok çok üzüldüğüm bir şey var. Burada köpeğe et verme görevi var gördüğünüz gibi. Bu eti de verelim. Gel oğlum gel. Hayvan oğlu hayvanlar bunlar şeyi beslemiyorlar herhalde. Yok ki et. Gel yavrum. Köpek eti alabiliyor muyum internetten? Bir dakika bir dakika bir dakika bakayım bir. Arkadaşlar buradan alabiliyorsak iyi olur ya vallahi. Köpek eti güzel güzel. İki tane ver kardeş. Köpek bekliyor. Aç bak, hayvan aç. Aç mısın?
Acıktım Feridun abi.
Al kardeşim. Al tut. Tut oğlum. Arkana düştü, arkana. Oğlum sen yavrum benim be. Tamamdır arkadaşlar. bin dolar da buradan aldık. Köpeğe verdiğim için. Bir tane köpek sever, hayırsever bir adam verdi işi. <laughs> Tamamdır. Bugünlük burada bırakıyoruz arkadaşlar. Güzeldi. Çok fazla yani kazançlı bir gün olmadı. Ama gördüğünüz gibi on dokuz seviyeye yaklaştık. Bize gereken seviye yirmi açıkçası. Yani yirmi olursa inanılmaz düzeyde e, şey yapacağız. Para yapacağız. Öyle sanıyorum. yirmide e, bir sonraki gün olup pahalı arabalara girişiyoruz inşallah. Hayır işi yaptık bugün. Bugün hayır işiydi. Bugün hırsızlık değil, hayır işiydi. Eyvallah olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.